Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu taşlarla dolu adada hayatta kalmaya çalışacağım. Ve sadece bir tane ağacım var. Bir de şurada bir tane daha ada var şu an buradan. Evet, şurada bir tane daha ada var. Şimdi diyebilirsiniz oraya gidebilirsin diye. Hayır, benim bu adadan çıkmam yasak. Ben böyle bir challenge uydurdum. Normalde bunu yaratıcı yapacaktım. İşte bir şeyler inşa edecektim. Böyle bir şey olunca video çekeyim dedim. Hayatta kalmaya yaptım. Şimdi hadi başlayalım. Sadece bir tane ağacımız var. Ve bu ağaçtan düşen fidanlar daha fazla ağacımızın olmasını yarayacak. Bir de adada koyun kuzu da var. Bu sayede yatak yapabileceğiz. Tabi kuzular kaçmazsa. Heh, tamam. Odunları kırdık. Şimdi bunlardan fidan düşmesini bek. Fidan düşmesine bakacağız. Heh, işte bir fidan. Hatta iki tane. Bu arada dediğim gibi şu bu şeyden adadan çıkmam yasak. Hadi bir tane fidan. Heh, bir tane daha fidan geldi. Umarım birkaç tane daha gelir. Evet. Ağacı kırmamla dört tane fidanım oldu. Şimdi bu fidanları ekeyim. Fidan, fidanlardan bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada. Bir tanesi de burada olsun. Hı. Şimdi ilk bunları tahtaya çevirelim. Bunu da böyle, şu da böyle. Tahta kaldı. Heh. İlk dakikadan bence ilk böyle bir tane kazma ve kazma yapalım. Çünkü her yer taş. Ama burada koyun kuzu da vardı. Umarım yüzerek kaçmamışlardır. Onlarla da yatak yapacağız. Çünkü. Ama bilmiyorum.
Bu arada, bu arada bu bölüm bölüm bir olacak diye düşünüyorum. Ya da bilmiyorum. Şimdi ben o koyunları bulursam hepsini öldüreceğim. dört beş tane vardı. Koyunlar gitti değil mi? Evet, gittiler galiba. Evet gittiler çünkü M sesi bile duymadık. Dur belki en üste bakalım. Belki böyle bir yerlere açmışlardır. Yok, koyunları kaçmış. Yatak yapamayacağız. Şimdi ben niye böyle geziyorum? Aa, kömür. E niye kömür? Heh. Kömür gelmedi sandım. Kömürü gör. Ya bu neden böyle ya? Bir tane, üç tane kömür mü? Normalde bu kadar olmazdı. Yani bu oyun, yani oyunda bir kömür buldunuz mu? Kömürler bitmiyor. yirmi otuz tane daha geliyor. İlla. Burada da mağara var. Bu arada bunda Ender Dragon yok. Çünkü bu sahte. Bir de şey, oyunu bitirme de yok. Bunda sonsuz gidiyor. Yani yani oynayın diye sonsuza kadar, ölene kadar oynayın. Şimdi ben bu adadaki imkanlarımı nasıl geçireceğim? Siz de büyüyün lan. Siz de büyüyün lan artık. Aslında tarlada yapabiliriz de tohumu nereden bulacağız? Evet, ultra zeka. Zeka. Tohum nasıl yapılıyordu lan? Yani burada tohum da yapabileceğimiz bir yer de yok. Yani oyun iyice zorlaştı. Ama en azından barışçıl moddayım. Neyse ben şu taş, taşlardan taş eşyaları yapayım. Bir kılıç yapayım.
Bu arada e, karşı adaya gidebilirim ama sadece tek bir şartla, o da hayvan bulmak için. Ve şu an gece olmak üzere. Hayvan bulmak için oraya gideceğim. Ama bunun için bir tekne yapmam lazım. Tekneye odun. Tekne nerede? Tekne niye? Oyunda yoksa tekne mi yok çakma ya? Yok var. Tekne için ne istiyor ki ben çok bilmiyorum. Lan kürek istiyor. Şimdi ben sana nereden yapayım küre? Hayda şey yetmiyor. Kaldım ben. Dur ya, ben bunları şey yapamıyor mu? Keşke yapmasaydım. Evde yap. Evde yapamam ki ben ne, ben ne yaptım ya? Sabah olmasını bekleyeceğiz. Böyle meşaleler koyayım. Meşaleler koydum. Ama canavarlar için değil, aydınlık olsun diye. Ne yapacağım? Gerçekten çok zor. Daha kendime normalde ilk başlarda evime ev yaparım. Aa dur. Taşlardan ev. Ben hep tahtadan yaptığım için taştan ev yapmayı unutmuşum. Taştan ev yapabilmem için taş kazıyorum. Bu arada neden e, e, şey hayvan bulmak için o adaya girmek zorundayım? Çünkü burada hayvan, buraya hayvan gelmiyor. Yani buraya hayvan niye gelsin? Burada hiçbir şey yok ki. Şu taşları topluyoruz.
yirmi dokuz tane taşımız oldu. Şuraya ilk önce bir ev yaparım. Yapalım. Tek kapılı en azından küçük olsun. Küçük olsun en azından şey yapabilelim. İçine girebildiğimiz bir ev olsun. Ben yanlış yaptım. Buraya buraya sığmam ben. Küçük bir ev yap- yapalım. Çok büyük olmamız olmasına gerek yok. Sanki gökdelen mi yapayım, Allah Allah. Dur la, ben neden bunu da kazmayla kazmıyorum? İşte evimiz. Antik çağlardan kalma gibi bir ev. Şöyle evimize girelim. Evimize kapı da lazım da. Maalesef ben bunları buna dönüştürdüğüm için yapamayacağız. Yeri tahta yapayım ya. Hmm. Heh. Şuralarda yapayım. Şuraya iki tane odun koyalım, güzel oldu. Evimiz böyle. Şeyimizi koyalım, çalışma masamızı. Evet, tarihin en küçük evi. Bugün bu arada iki video geldi. Birisi tarihin en büyük on komutanı, bir de bu video. Neyse, bu video da burada bitsin.